Bak. Zerrattan seyyarata kadar bütün mevcudat ayrı ayrı lisanlarla şehadet ettikleri ve parmaklarını işaret ettikleri bir sani Zülcelal'i gör. Ve o sarayı yapan ve o defterde sarayın programını yazan Nakkaşı Ezeli'nin cilvesini gör. Fermanına bak, Kur'an'ı dinle, heziyanlardan, deliliklerden kurtul. Evet. Apaçık ahmaklık, ahmaklaşmış. Apaçık efendim yanlışı doğru diye savunan insana ne denilmiş? Ahmaklığının dibine kadar batmış olan ahmak ol ahmak. Affedersin. Ne derler? Hani eşeğoğlu eşek derler ya, affedersiniz yani. Bunun gibi böyle eşeklik mertebesinin en derin noktalarına kadar ahmaklığın da en sükût noktalarına inmiş olan efendim ahmaklığının zirvesine çıkmış olan herkesi güldüren salak diyelim. Evet. İkinci misal. Gayet vahşi bir adam muhteşem bir kışla dairesine girer. Gayet muntazam bir ordunun umumi beraber talimlerini, muntazam hareketlerini görür. Bir neferin hareketiyle bir tabur, bir alay, bir fırka kalkar, oturur gider, bir ateş emriyle ateş ettiklerini müşahede eder. Bir komutan onlara emir veriyor. O emirle, bir kişinin emriyle, işaretiyle, düdüğüyle her işi hep birlikte yapıyorlar. Bir neferin hareketiyle bir tabur, bir alay, bir fırka kalkar, oturur gider. Bir ateş emriyle ateş ettiklerini müşahede eder. Onun kaba, vahşi aklı bir kumandanın devletin nizamatıyla ve kanunu padişahıyla, padişahın kanunuyla o kumandanın emrini, kumandasını anlamayıp inkar ettiğinden o askerlerin iplerle birbiriyle bağlı olduklarını tahayyül eder. İşte bunun bir komutan düdüğü çalıyor, emrediyor. Hepsi bu emre, padişahın kanunlarına emre uyarak bu hareketi yapıyorlar bunlar. Bunu kabul etmiyor. Bu askerler diyor iple birbirine bağlı, birbirine çekiyorlar şeklinde düşünür. Hayrette kalır. Sonra gider. Ayasofya gibi gayet muntazam bir camiye Cuma gününde dahil olur. O cemaat-i Müslüminin bir adamın sesiyle kalkar eğilir, imamın sesiyle kalkar eğilir, secde ederek oturduklarını müşahede eder, görür. Manevi ve semavi kanunların mecmuundan olan, ibaret olan şeriatı ve şeriat sahibinin emirlerinden gelen manevi düsturlarını anlayamadığından o cemaatin maddi iplerle bağlandığını ve o acip ipler onları esir edip oynattığını tahayyül ederek en vahşi insan suretindeki canavar hayvanları dahi güldürecek derecede maskaralı bir fikirle çıkar gider. Ya bunlar bir imamın tekbiriyle Allah'ın emrini, kanunlarını yerine getirecek şekilde hepsi inanmış. Manevi bir şeyin biliyorlar bunun değerini, bu durumunu, efendim nasıl davranacağını, bu hareketlerin niçin yapıldığını imamın sesiyle bunlar tekrar ediyor. Sen bunları kalkıp da hepsi birbirine iple bağlı diye düşünüp bu şekilde gerçekten de en ahmak insanı güldürecek bir tavır içine, düşünce içine girer, bu camiden çıkar gider diyor. İşte aynı bu misal gibi Sultan-ı Ezel ve Ebed'in hadsiz vücudunun, hadsiz ordusunun muhteşem bir kışlası olan şu aleme ve o ma'budu ezelinin muntazam bir mescidi olan şu kainata mahz vahşet olan, efendim tamamıyla vahşet kaynağı fikirli olan, inkarlı bir fikri tabiatı taşıyan bir münkir, inkarcı giriyor. O Sultan-ı Ezel'in hikmetlerinden gelen nizamat-ı kainatın nizamını, manevi kanunlarının birer madde tasavvur ederek ve saltanat-ı rububiyetinin kavanini itibarisiyle, itibari kanunlarıyla ve o mabud ezelinin şeriat-ı fıtriye-i kübrasının, o mabud-u ezelinin şeriat-ı fıtriye-i kübrasının fıtri kanunlarının, büyük kanunlarının manevi ve yalnız vücudu ilmisi bulunan ahkamlarına niye insanlar secdeye gidiyor? Bunun bir manevi hükmü var. O hükme inandıklarından insanlar secdeye gidiyor, rüküye gidiyor imamın sesiyle. Yoksa ipine çekmiyorlar bunları. Evet. Evet. Vücudu ilmisi bulunan o kanunları ikame etmek ve ellerine icat vermek, onlara da sonra onlara tabiat namını takmak ve yalnız bir cilve-i kudret-i Rabbani olan kuvveti bir zi kudret, kudret sahibi ve müstakil bir kadir telakki etmek. Misaldeki vahşiden 1000 defa daha aşağı bir vahşettir. Elhasıl tabiyyunların, tabiatçıların mevhum ve hakikatsiz tabiat zannettikleri şey, o vehimli, hakikatsiz, şüpheli, hakikatsiz tabiat dedikleri şey olsa olsa ve hakikati harici sahibi ise, gerçekten de hariçte bir vücudu varsa ancak bir sanat olabilir. Sanat. Şimdi tablolar. Ne diyor? Bak Kur'an kainat okuyor. Çiçekler ağaçların içinde. Bu kendi kendine olmadı. Bunu yapan ressam var değil mi? Bu ressam mı yapıyor bunu?
Bu ressam bunu yapıyor. Yoksa ne olur bu? Nakış. Bak. Olsa olsa bir sanat olabilir. Bir sanat. Sani olamaz. Sanatkar olamaz. Biz bu kendi kendini nasıl yapacak bu tablo? Nasıl yapacak kendi kendini ya? İmkanatı var mı? Ahmak, ahmaklığın en kötü derecesi. Kendi kendini yaptığını iddia etmek gibi bir şey. O yanlış. Nedir? Bunu yapan sanatkar arıyoruz biz. Kainat hepsi güzel bir sanat. Şahane akılları hayrette bırakan sanat, ilahi sanat eseri olduğuna göre bu ilahi sanat eserlerini yapan kudreti arıyoruz. Bir nakıştır, nakkaş olamaz. Ahkamdır, hakim olamaz. Bir hükümdür, yazıdır, bir şeydir yani. Ama hakim olamaz. Gücü kuvveti olmaz. Bir şeriat-ı fıtriyedir. Efendim, yaratılış şartıdır, kanundur. Şari, kanun koyucu olamaz. Mahluk bir perde izzettir. Yaratılmış bir izzet perdesidir. Halik, yaratıcı olamaz. Münfail bir fıtrattır. Fatır bir fail olamaz. Yani yapılan bir fıtrattır. Yapıcı, fatır bir fail, yaratıcı, yapıcı bir fail, işi yapan güç olamaz. Kanundur, kudret değildir. Tabiat kanunu, yer çekimi kanunu. Efendim, ayın çekimi, değil mi? Bunlar hepsi tabiat kanunları. İlahi, Allah'ın kanunları bunlar. Adetullah kanunları, ya sünnetullah kanunları. Bunları sen, yani bunları bir yapan bir şey var, güç var. O güç bunlar kendi kendine olmuyorlar. Evet. Halik olamaz, münfail bir fıtrattır, fatir bir fail olamaz, kanundur, kudret değildir, kadir olamaz, mistardır, ölçüdür, mastar olamaz, ölçüyü koyan olamaz. Elhasıl madem mevcudat var, madem 16. notanın başında denildiği gibi mevcudatın vücuduna taksimi akliyle dört yoldan başka yol tahayyül edilmez. O dört cihetten üçünün her birinin üç zahir muhallerle mutlağını katı bir surette ispat edildi. Elbette biz zarure bir bedahe dördüncü yolu olan vahdet yolu, Allah'ın birlik yolu katı bir surette ispat olunuyor. O dördüncü yol ise baştaki efillahi şekkün fatiris semavati vel ardı. Yani gökleri ve yeri yoktan var eden Allah hakkında şüphe olur mu? İbrahim Suresi ayet 10. Bedahet derecesinde zat-ı vacib-ül vücudun, vücudu mutlak olan Allah'ın uluhiyetini, ilahlığını ve her şey doğrudan doğruya dest-i kudretine, kudret elinden çıktığını ve semavat ve arz kabzayı tasarrufunda bulunduğunu gösteriyor. Ey esbabperest ve tabiata tapan bir çare adam!
Madem her şeyin tabiatı her şey gibi mahluktur. Çünkü sanatlıdır ve yeni oluyor. Hem her müsebbep gibi zahiri sebebi dahi masnudur, bir sanattır. Ve madem her şeyin vücudu pek çok cihazat ve aletlerle muhtaçtır, o halde o tabiatı icat eden ve sebebi halk eden, yaratan bir kadiri mutlak var. İlâ ahirün devam ediyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.